Merhabalar, hayırlı günler. Her şeyden önce güzel günler, güzel yıllar, güzel seneler, güzel yaşantılar hepinize temenni ederim. Bugün sizlere 1984 George Orwell'ın bir kitabını tanıtacağım. Bu kitap bize neyi veriyor? Şöyle bakalım. Ta 1949'larda falan yazılmış benim edindiğim bilgiye göre. Bugünün dünyasını, yani şöyle söyleyeyim, eskileri örnek alarak bugünün dünyasını bizlere aktarmaya çalışmış. Bazı yerlerde fikirleri uçmuş, bazı yerlerde kendi öz fikrini koymuş. Güzel bir eser meydana çıkartmış. Bu kitapta toplumların bireysel mücadelelerini yok ederek, bireysel uğraşlarını yok ederek neleri yönetenlerin neleri yok edeceklerini bulacaksınız. Fakat örgütlenirsek, örgütlenmenin önüne hiçbir kuvvetin geçemeyeceğini bulacaksınız. Örgütlenmek için, yani bu kitaba göre örgütlenmez mümkün değil. Neden değil? Çünkü kitabı okurken zaten yönetimler kendi mekanizmalarını öyle güzel kurmuşlar ki onun önüne geçebilmek için tabii bedeller var. O bedelleri zaten halk ödüyor. O bedelleri veriyor. Yani bir bedel ödenmeden hiçbir özgürlük diyelim daha doğru, özgürlük elde edilemiyor. Fakat eğer teslimiyetçi bir zihniyete boyun eğecekseniz diyeceğim bir şey yok. Ama bu kitabı okuduktan sonra oturacaksınız, şapkanızı önünüze bir koyacaksınız, düşüneceksiniz. Eskiden derebeyleri vardı, ülke yöneticileri vardı, diktatörler vardı. Bunlara karşı verilmiş bir mücadeleyi buluyorsunuz. Toplumu yönlendirmeye çalışan diktatörlerin, iktidar diyelim, iktidardaki kişilerin çevresine zamanın sevilen, zamanın sözü geçen belirli kişileri alarak yollarına nasıl rahatlıkla devam ettiklerini bulabileceksiniz. Tabii ki bu güzellikle, tatlılıkla olmuyor. Türlü eziyetlerden, türlü işkencelerden geçerek nasıl bir vücutsal bir bedeller ödediklerini burada buluyorsunuz. Çünkü o kadar net, korkusuzca, cesurca bunu bize izah etmeye çalıştıysa dahi kendisi de bir bedel ödedi sonunda. Yani bu ve bu diktatörlerin, bu gelmiş geçmiş kan sömürücülerin diyelim daha doğrusu, nelere, ne kadar acımasız, ne kadar kanun dinlemez olduklarını burada bulacaksınız. Yani burada şunu buluyoruz. Yönetici yanı, yöneticinin yanında olan iktidarın gücünü nasıl kullandığını, kuvvetli olanın yanında nasıl rahatça yürüdüğünü, daima daima sömürülenin nasıl bir alt kesim olduğunu burada bütün acımasız bir şekilde gerçekleri göreceksiniz. Çünkü yöneticinin yanında iseniz gayet rahatsınız. Yöneticinin etrafında sermayedar iseniz yolunuza hiçbir engel çıkmıyor. Fakat eğer bunların ikisinde de yoksanız nasıl kemiklerinize kadar sömürüldüğünüzü burada bizlere anlatmaya çalışmış. Ama anlatırken tabii bazı bölümleri siz okuyarak göreceksiniz. Bunları şimdi ben size o kadar detayını veremeyeceğim. Vermenin de hiçbir o zaman kitabın anlamı kalmıyor. Yani benim size buradan her zamanki söylemeye çalıştığım, lütfen okuyun. Okumanın bizlere neler kazandırabileceğini, okumanın bizlere ne kadar güzel yerlere getirebileceğini, dünyada verilmiş mücadelelerin, eğitimin ne kadar güzel olduğunu burada açıklığıyla, gerçekliğiyle bulacaksınız. Çünkü o zamanın yapılan haksızlıklarından bilginiz olmaz ise bugünün haksızlıklarıyla birleştirmenize mümkün yoktur. Çünkü O kadar güzel sizi herhangi bir bilginiz olmadığı şekilde bir topluma girdiğiniz zaman karşınızda birazcık sizden daha çok kitap karıştırılmış olanla nasıl onun egomanyası altına girdiğinizin siz farkına bile varamıyorsunuz. Çünkü sizi almış olduğu eğitimle öyle güzel etkisi altına alıyor ki siz bile farkına varmadan aynı kuralları kabul etmeye başlıyorsunuz. Belirli bir zaman belki düşüncelerinize ters geliyor. Fakat ilerleyen zaman içinde 1, 2, 3, 4, 5 bakıyorsunuz ki her seferinde tartıştığınızda örneğin, şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Siz şimdi gidiyorsunuz bir tane cerrahla, örneğin sizin mesleğiniz oto tamircisi. Gidip bir cerrahla ameliyatın nasıl olduğunu nasıl tartışabilirsiniz? Mümkünü yok. Çünkü o işin uzmanı. O cerrah da gelip size oto tamirinin nasıl yaptığını tartışamaz, yapıldığını tartışamaz. Neden? Çünkü ondan bir bilgisi yok. Ama şimdi bizim madem burada fikir alışverişi yapacağımız veya birbirimize bir şeyler anlatabileceğimizi düşündüğümüz zaman bu nereden geçiyor? Okumaktan geçiyor. Nedir bu? Bunun altında ne yatıyor? Eğitim. Eğitimimiz ne kadar kuvvetli olursa o kadar başarıya doğru koşmuş oluruz. Düşünün, şimdi o neydi? Victor Hugo ne demiş? Bak, Victor Hugo'nun şimdi size bir lafını söyleyeyim. Eğer bir hapishane eksiltmek istiyorsanız bir okul yaptırın. Bir genci okumaya eğitin. Bir hapishaneyi kapatmış olursunuz. Bu lafın çok güzel bir anlamı var. Bunu kafanızda bir canlandırın. Yani şimdi bu zamanın edebiyatçısı düşünür. Bunu niye söylemiş? Neden söylemiş? Yani şimdi bir hapishane kapatabilmek için bir okul yaptırın ve gençleri okumaya eğitin. Bu çok önemli. Çok beynimize kazınması gereken bir şey. Ha, bunun yanında ben size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bir de bunları okuyarak, kitapları okuyarak kendimizi Nerelere getiririz? Hazır cevaplığa getiririz. 1949'da bu kitap basılmaya başlamış. 1984'ü anlatmaya çalışmış. Fakat 1984'ü anlatırken bugünün şu anda içinde olduğumuz dünyayı da içine aldığının bu farkında değil. Belki de bu tabii 84'e kadar ama bu kadar bugüne kadar uzayabileceğini düşünmemiştir veya düşünerek yazmıştır. Bu kadar çabuk değişim olabileceğini düşünmüş. Mutlaka düşünmüştür. Biz 84'e kadar olacak diye düşünüyoruz ama şu anda içinde var olduğumuz dünyanın da ne kadar buna doğru gittiğini göreceksiniz bu kitaba göre. Okuduğunuz zaman zaten hak vereceksiniz. Hepinize saygı, sevgi. Hepinizi seviyorum. Eğer bana şöyle bir imkan verseler, dünyada ne yapmak istersin deseler, dünyadaki bütün insanlara iyilik aşısı ve okuma aşısı yaptırırım. Bunu unutmayın. Dünyadaki insanlara okuma aşısı ve iyilik aşısı yaptırmaya çalışırım. Çok teşekkür ederim. Zamanınızı çaldım. İyi günler.